Evet güzel insanlar. Nasıl, ses iyi mi? Saçımız da güzel. Efendim kanala hoş geldiniz. İçerisi biraz kalabalık olsun diye bekliyoruz. Tüm mesajları da görelim. Tuna selamlar, Mustafa selamlar. Rozier bin dokuz yüz sana da selamlar. Çanakkale'ye selamlar. Ya ne maç oldu değil mi güzel insanlar? Ses iyi geliyor sanırım. Yeni bir yatırım yaptık kanala arkadaşlar. Kötü oynadık. Doğru. Kırşehir'e selamlar. Gerçekten çok kötü oynadık. Utku'ya helal olsun. Aslında Sergen Hoca'ya helal olsun. Bu Utku ve Ersin'e herhalde hocadan başka kimse bu kadar güvenmiyor, güvenmiyordu. Ee, birçok da, birçoğumuz dahil, hatta yönetimdeki bazı isimler de dahil. Çünkü Beşiktaş'ın kalesini çok daha sağlam isimlere emanet etmek. Muhammed Yılmaz sana da selam. Ee, Mikail Taşçı selamlar. Emanet etmek tabii ki herkesin istediğiydi. Fakat baktığınızda iki tane kritik kurtarış var. Bir son dakika İslam Şebak. Ee, bir de son e, ilk yarıdaki Mustafa'nın pozisyonuydu anladığım kadarıyla. E, bunlar kritik kurtarışlardı. İlk yarıda Beşiktaş'ın net pozisyonu yoktu, onu söyleyeyim. Yani bir Aboubakar'ın, Larin'in arkasında yani e, kaptığı top. Bir de gene Aboubakar'ın kafası. Onun dışında net bir e, gol fırsatı yoktu. Efendime söyleyeyim, e, bir atak organize yoktu. Sadece Ghezzal'ın ayaklarına bakan bir anlayış vardı. Fakat tabii kadroda ne Ljajic var, ne Mensah var, ne de Oğuzhan var. E, tamamen yani defansif orta saha oyuncuları demek istemiyorum ama e, şunu diyelim. Bu saydığım üç isim kadar, Oğuzhan kadar, efendime söyleyeyim, Ljajic kadar, Mensah kadar e, araya pas verebilecek yetenekli oyuncu sayısı çok azdı. Bir tek Ghezzal. Yani o Ghezzal'ın Adem Ljajic'le, Oğuzhan'la, Mensah'la yan yana oynaması çok daha farklı tabii ki. Ama niye oynamadılar? Sebebine bakmak lazım. Zemin ağır mı? Ağır. Bundan dolayı tercih edilmiş olabilir. İkincisi yorgunluk, sakatlık riski var mı? Bundan dolayı tercih edilmiş olabilir. Üçüncüsü taktik anlayışta. Fakat arkadaşlar bir sıfırdan sonraki oyun çok riskliydi. Evet, Gökhan Töre hamlesi doğru.
İki tane hatta üç tane pozisyona girebildiler. Bunlardan bir gol olsa iş çok daha farklı hale gelebilirdi. Fakat olmadı. İşte ama hamle doğru. Yani böyle bir oyuncuyu yorgun bir Malatya'nın karşısına çıkarmak hamle olarak doğru arkadaşlar. Fakat tutmadı. Yani Gökhan bir tane şut çekti. Bir tane çekmeye çalıştı. Bir tane içeriye çıkardı offside diye. O hamle çok doğru. Fakat burada da şu var. Yeni Malatya Sporlu futbolcular beraberlik golünü bulabiliriz umudunu içeri, içine taşıdıkları an zaten ee, çok istekli, çok arzulu oynadılar. Ve sürekli zaten hakeme de biliyorsunuz çok itiraz ettiler e, bazı konularda. E, yani T T ikinci sarıdan atılmalıydı. O kadar. T T ikinci sarıdan atılmalıydı. Bir ilk yarıda sarısı var. Hakem faul verdi ama sarıyı vermedi. İkinci yarıda da Rosier yaptı sarı kartı. İkincisi N'Koudou bana göre penaltı. N'Koudou'ya yapılan net penaltı. Onu kimse konuşmuyor. Beşiktaş kötüydü ama bakın bunlar da var. Çok riskli. Niye var çağırmıyor? Yani Cagney'in Karagümrük maçındaki pozisyona penaltı demiş adamım. E buna niye penaltı vermiyorsunuz? Ona penaltı veriyorsunuz sayın hakemler. Bak çok net. Bu sıkıntılı. Bu karar çok sıkıntılı. Bence net penaltı. Ee, bunu konuşmak lazım. Yani ben hep söylüyorum. bir sıfırda yensen, galip de gelsen net penaltıydı. Bunu çıkacak yönetim konuşacak. Eğer konuşmazsan bir yerde başına bela olur. Bu tarz pozisyonlar. Ee, efendime söyleyeyim. Suzan Kaya selamlar. Ben Utku'yu beğendim. Ersin'i beğeniyorum. İki tane iyi kalecisi var Beşiktaş'ın. Çok mu iyi? Arkadaşlar bir sene sonra önümüzdeki sezon çok daha farklı olacak bu çocuklar. Yani geçen seneki Altay'a bakın. Demek istediğim nokta bu. Bu çocuklara şans verdikçe, süre verdikçe Beşiktaş yönetimi yazın yabancı kaleci transferine bakmayacak. Sevgili Ege, yayında hiç kasma yok değil mi? Bu arada yayında farkındaysa hiç donma yok. Değil mi? Yayın, yayında donma yok. Evet, yayında donma yok çünkü arkadaşlar ses de çok iyi. Bugün gittik. E, Akrep izinliydi. Cebimdeki akrep bugün izinliydi. İzinli olduğu için gittik bir tane iPad Pro aldık arkadaşlar. Ne donma var. Ses kalitesini görüyorsunuz. Yakında ışık ve dekor değişecek. Bir uygulaması satın alıyorum. Ve inanılmaz güzel bir e, yayın olacak. Konuklu. Öyle yayınlarımız olacak.
Ee, Mensah önümüzdeki sezon kalsın mı kalmasın mı anketini merak ediyorum. Bakın. Oğuzhan var, Adem Ljajic var. Mensah önümüzdeki sezon kalsın mı kalmasın mı anketini merak ediyorum. Bence ben kalan haftalarda nasıl bir Mensah göreceğimizi bilmiyorum. Ama eğer çok pahalıysa, masraflıysa bence başka isimler, yani o parayla çok daha farklı oyuncular alınabilir. Artık hangi şartlarda kalacağı önemli. Yani Ghezzal'ı tut- tutmak, Rosier'i tutmak bence çok daha mantıklı arkadaşlar. Yani söylemeye bile gerek yok. Para varsa oraya harcamak çok daha mantıklı. O anlamda söylüyorum. Ghezzal'a yapılan kart bence sarı. Net. Sergen Hoca'nın önündeki faul bence net sarı. Arkadaşlar yüzde yüz haklısınız. Şimdi ne oldu? ikide iki oldu. Bırakın da Beşiktaş'ta kötü oynarken kazansın. İstese Beşiktaş bu maçı çok daha farklı kazanabilirdi de olsun. Bırakın da oynarken, kötü oynarken kazansın. Arkadaşlar Aboubakar'ın çıkartılması çok doğru hareket. Aboubakar o anki şeyle tepki gösterebilir, göstersin. Hocaya saygısızlık değil. Aboubakar oynamak istiyor, bir şeyler yapmak istiyor, gol atmak istiyor. Bu güzel ama arkadaşım eldeki tek forvetsin ya. Şu an eldeki tek forvetsin. Gaziantep Futbol Kulübü maçında senden başka forvet yok. Larin artık sol kanat. Cenk Tosun o maçta oynatmayacak Sergen Hoca. Eldeki tek forvetsin. Seni de artık çıkartsın, bir dinlen, bir şey ol. Yani bir oraya Larin'i çeksin, boş ver. Larin'i sakatlandığı zaman yerine N'Koudou oynatırsın ama sen sakatlansan ne olacak? Hoca bence onu düşünüyor. Hocanın düşüncesi farklıdır. Oyuncunun düşüncesi farklı. Kusura bakmasın. Ee, başlığı düzeltmiyorum. Çünkü neden? Ee, bir sıfır yanlış değil. sıfır bir doğrudur. sıfır bir doğrudur. Ama ben e, hep şunu söylerim. Yeni Malatya Beşiktaş maçı ne oldu diye sorduğunuzda bir sıfır Beşiktaş yendi derler. Anladın mı? bir sıfır yendi. bir sıfır. Hep öyle başlar. Doğrusu sıfır birdir. Eski şey başlık ama ben burada resmi bir gazete çıkarmadığım için bu tarzda gidiyorum. Evet, Talisca. <laughs> Yine Talisca sesleri. Evet arkadaşlar, yine Talisca sesleri çıkıyor. E orada da şeyi bitiyordu arkadaşlar. Talisca'nın arkasındaki menajerlik yapısı Beşiktaş yönetimine uygun bir menajerlik yapısı değil.
Talisca'nın arkasındaki o menajerlik yapısı Beşiktaş yönetimi zor durumda bırakmaya çalışan bir yapı arkadaşlar. Bilmiyorum Türkiye'deki bağlantıları kim? Bilmiyorum. Yani Hulk'ta da onlar vardı. Kalinic'te de onlar vardı. Mandzukiç'te de onlar vardı neredeyse. Demek istediğim nokta bu. O nedenle hatta o yapı Talisca'yı Fenerbahçe'ye götürelim de mevcut Beşiktaş yönetimi taraftar karşısında zor durumda kalsın diyebilirler. Bakın. Ben hiç şaşırmam. Bak çok net söylüyorum. Hiç şaşırmam. Çünkü Talisca'nın menajerlik yapısı Fenerbahçe'deki bazı isimlerle daha yakın. O nedenle arkadaşlar. O yüzden o Talisca tuzağına düşmeyin. Baba Kartal selamlar. Ersin Uslu selamlar. Aboubakar bence seneye kalır gibi. Artvin'e selamlar arkadaşlar. Bak yayın dondu mu? Soruları da çok net görebiliyorum. Bugün Vida da iyiydi. Wellington zaman zaman iyiydi. Arkadaşlar bir de size bir müjde. Bugün takım oyununda yokum. Feyyaz Hocam var, Ceyhun Hocam var, Ahmet Hocam var, Reha Hocam var. Ben neredeyim? Son sayfadayım. Peki neden son sayfadayım? Çünkü bugün özel bir konuğumuz var. Arkadaşlar sakın kaçırmayın. Son sayfada İbrahim Üzülmez var. Sadece maçı değil, anıları da konuşacağız. Biraz güleceğiz, biraz eğleneceğiz. Yemin ediyorum son sayfa, hani o Şoray Uzun, hani o Nobre, hani o Yasin Hoca, hani o işte Yılmaz Vural, efendime söyleyeyim Oflu Hoca'nın olduğu geceki gibi ee, güzel geçecek diye düşünüyorum. Evet, Delinho diyenler var, Deli İbo diyenler var, sürprizlerimiz var, ben kimimler var. Efendim hepinizi son sayfayı bu akşam bekliyorum. Rıdvan bence bundan sonraki maçta olur. İçeride oynuyor. Cenk Tosun'la Montero riske sokmazlar. Ama e, Rıdvan olur diye tahmin ediyorum. Bence Ljajic oynatırlar. E, o maçta da. Ghezzal da olur. Evet arkadaşlar. Suzan Kaya elinden geldiği kadar olsun. E, tekrarı var. YouTube'da da seyredebilirsin. Ama çok keyifli oluyor bizim son sayfalarımız. Evet, gece geç saatlerde e, bitiyor ama yapacak bir şey yok. O programın, o saat diliminin de izleyicisi fazla. Evet. Elneny konuşuluyor. Doğru. Bakacağız bir dahaki sezon için. Ama arkadaşlar önce Gaziantep Futbol Kulübü maçı. Onu da kazanırsan üçte üç. En önemlisi o. Efendim hepinize hayırlı akşamlar. Son sayfayı bekliyorum. Birazdan ben de hazırlanıp yola çıkıyorum. Son sayfada İbrahim Üzülmez var bu gece sevgili Melike ile birlikte programda olacağız. Saat yirmi üç otuzda takım oyunundan sonra. Efendim, sağlıcakla kalın.